Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım P H P derslerine hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde arkadaşlar MySQL veri tabanından rastgele olarak bir verinin nasıl çekileceğini göstereceğim. Yani bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, hemen gidiyorum, bir tane index P H P oluşturuyorum arkadaşlar. index nokta P H P dedim. Veri tabanından çekeceğim için arkadaşlar MySQL bağlantısı yapmam gerekiyor ilk önce, bildiğiniz gibi. Bunun için arkadaşlar MySQL slash D B diyorum. Ve sonra burada D B'mi seçeceğim. Daha seçmedim. MySQL connect diyoruz arkadaşlar burada da. Ve ilk önce sunucumuzu yani localhost'umuzu, daha sonra kullanıcımızı yani root yazıyoruz. Şifre yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Or diye ile de hani eğer, e, yerine getirilmediyse hata, e, mesajını ekrana yazdıralım. MySQL error da olabilirdi. Uzatmak istemedim. Şimdi buradan localhost P H P my oops, P H P my admin'ime bir bağlanmam gerekiyor. Ben rastgele veri çekeceğim arkadaşlar. Burada, e, bloğa bir bakayım neler var. E, makale diyelim. Evet, eskiden oluşturduğum, e, database'im arkadaşlar. Bu sanırım iki bin on bir yılındaki. Her neyse. E, ben buradaki, e, verileri çekeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu sadece neyi çekelim? Başlıkları çekelim ama rastgele çekelim arkadaşlar bunları. Bunu nasıl yapacağım anlatacağım. Database'imin adı blogmuş. Bunu hemen yazayım arkadaşlar. Blog olarak. Hata bastırma kodumu da koyayım. Herhangi bir hata olduğunda bana, e, göstermesin arkadaşlar bir sürü hatayı. Evet, şimdi, e, veri tabanımızı oluşturduk arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir tane sorgu oluşturacağız arkadaşlar. Hemen sorgu diyelim. MySQL query diyoruz arkadaşlar. Her zaman yaptığımız, e, bir şey. Select yıldız from neresi olacak arkadaşlar? Ben ona bakmadım. Evet, makaleymiş. Makale alanına git dedim. Ve oradan arkadaşlar order by, hepimiz order'i nerede kullandık? Order by I D desc falan dedik. A S C dedik. Bu sefer arkadaşlar bunu yazdıktan sonra rand komutunu kullanıp parantez açıyoruz. Yani rand nedir? Rastgele seçiyordu. Ve limit kaç tane sıralamak istiyoruz arkadaşlar? Mesela beş tane rastgele veri getireceğiz. Onun için limitte beş olarak girdim. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, Ee, ne yapalım? Check diyelim mesela. Burada da bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Mesela MySQL fetch array diyorum arkadaşlar. Ve burada sorgumu fetch array'den geçiriyorum arkadaşlar. Ama ee, şöyle bir şey yapalım ya da while ile oluşturalım. Çünkü birden fazla çektiğim için while ile yapmak zorundayım. Ee, ne diyelim buna? Row diyelim. MySQL fetch array diyorum arkadaşlar. Ve e, sorgu dedim ve array'imi yani ops, e, while'ımı burada başlatacağım arkadaşlar. Ne diyeceğim? Echo ya da ilk önce bunu e, değişkene tanımlayalım. Mesela başlık e, diyelim. Daha sonra ne diyeceğim? Row diyeceğim ve burada başlık olarak göstereceğim. Echo diyelim. H üçlerin, ikilerin, üçlerin içinde olsun. Ne diyeceğim? Buraya başlık olarak yazdıracağım arkadaşlar. Şimdi şöyle sorgumu küçülteyim. Sayfayı da küçülteyim. Bunu ben bir çalıştırayım. Bir sorun var mı? Ona bir bakalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan geldi arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim her yenilememde ne yaptı arkadaşlar? Gelen verilerin hepsi değişti. Ya ben bu sayede ne yapmış oldum? Veri tabanında bulunan e, verileri ben beş tanesini rastgele olarak rand komutu ile arkadaşlar e, çekmiş oldum. Bakın gördüğünüz gibi. Her yenilememde MySQL veri tabanında bulunan beş tane veriyi bana çekiyor arkadaşlar. Tabi bu on da olabilirdi, iki de olabilirdi. Bunu nereden ayarlıyoruz? Limitten ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi her yenilememde farklı farklı konular geldi. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bir blogunuz ya da bir portalınız, bir siteniz varsa arkadaşlar orada rastgele konu getir gibi bir buton oluşturur. Ona tıklatıldığında bu işlemi yapılması gerektiğini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede rastgele makale getiren bir sayfanız, alanınız olmuş olur. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.